Sana bir şiir borcum var hayat. Sen bana yaptıklarınla alt üst ettin beni. Bense acımasız sözcüklere dökecektim sana olan öfkemi. Sessiz, mistik, yağmurların hiç eksik olmadığı, şimdilerde kapamayı da istediğim bir kentte açtım gözlerimi. O kentte delikanlı abilerimiz vardı. Bizi her türlü dertten, şerden korumayı kendisine hedef bilen abilerimiz. Bense henüz çocuktum, masumdum. Senin gazabının bu kadar şiddetli olduğunu bilmiyordum, bilemiyordum. Ya seni yaşamayı çok seviyordum ya da yaşarken seni o kadar korkuyordum. Daha küçük bir kız çocuğuydum. Sana bir şiir borcum vardı, biliyordum. Henüz küçük bedenlerin bildiği o şirin şarkıları söyleyerek gidiyordum okula. Annem örüyordu saçlarımı. Sonra yolculuyordu dualarla. Bu kentin bir büyüsü vardı sanki. Henüz minikken ben neler çekeceğimi senden anlatmaya çalışıyordu adeta. Sevdalarım yarım kalacaktı. Çocukluğumu yaşayamadan anne diye bir ses olacaktı kulaklarımda. Tarifsiz, müthiş bir ses. Ben henüz hiçbir şeyden habersiz seni yaşamaya devam edecektim. Nereden bilsin minik bedenim senin bana bu kadar zulmedeceğini. Yaşıyordum işte seni. Yaşıyordum ama sadece senin istediğini. Benim yaşantımı dram konusu olan bir romana çevirdin. Bense küçük bir şiirle cevap verdim. Biraz ileride gözlerimi ve yüreğimi kaptıracaktım birisine. Çok sevdiğimi sanacaktım. O kadar çok ki delicesine. Fakat bunun bana bahşettiğim bir oyun olduğunu göremedim. Görmezden geldim. Bana sunduğun kentteki delikanlı abilerimiz ailem ve evladımdan başkası değildi. Bir zaman kendimi onlarla avuttum. Ama senin daha derinlere ineceğini, devam edeceğini unuttum. Her sevincimi kursağımda bıraktın, gözlerimi kuruttun. Gülmesini öğretmeden yüzümü somurttun.
Artık büyüdüm, gencecik bir hanım oldum. Fakat sen durmuyordun, duramıyordun. Her adımımda iki defa düşündürüyordun. Sorguluyordum, sorguluyordum kendimi. Ne yapmış olabilirdim bilmiyordum. Ben hiç yalnız kalmaya heves etmedim. Çünkü hep yalnızlığa beni sen ittin. Dost edindiğimi sandım, sonunda hançer yedim. Sevdiğini sandım yüreğimin, oyunmuş meğer bilemedim. Gözyaşlarım durur diye bekledim, onlar acı acı akmaya devam etti. Bir dur diyemedim. Elimde değildi hiçbir şey. Sen veriyordun, sen alıyordun. Nedense bir şans tanımıyordun. Ya aklımı yitirmemi bekliyordun ya da sana boyun eğmemi. Ama ikisi de olmayacaktı, bunu sen de biliyordun. Çocukken oyunlarla, şarkılarla, çok güzel bir yaşantıyla büyüseydim, şimdi sana boyun eğer ve direnemezdim.